X ekseni boyunca hareket eden bir parçacığın hızı Vx eşittir 40 eksi 5 t kare metre bölü saniye ifadesine göre zamanla değişmektedir. Haberiniz olsun, buradaki S'yi Soru ve Fizik kitabından aldım bu arada bu örneği. Tam olarak kitapta belirtmedi ancak ben yanlış da belirtiyor olabilirim. Önemli değil, zamanı bu şekilde belirtiyorum. Saniye cinsinden alacağız buradaki S'yi. Buna göre t eşittir 0 ile t eşittir 2 saniye zaman aralığındaki ortalama ivmeyi bulunuz denmiş. Şimdi ilk öncelikle ortalama ivme için formülü hatırlayalım. Ortalama ivme x ekseni için alıyoruz. O yüzden de aslında koymama gerek yok ama delta Vx bölü delta t'dir. Şimdi ilk öncelikle buradaki delta t, şuradaki delta Vx'i tekrar yazayım. Delta V 0, 2 eksi 0'dan zaten 2. Bunu anladık. Ancak bizim burada belirtmemiz gereken bir durum daha var. İlk öncelikle bu fonksiyonun grafiğini göstereyim size. Şu şekilde yana koyayım ve biraz da küçülteyim. Ya küçülmüyormuş. Şimdi buradaki grafikteki değerler arası görseller biraz, evet, yani aralıklar çok açık. O yüzden başka bir grafik programını daha göstereceğim Desmos'tan. Ancak grafiğimizin genel formu bu şekilde. Şimdi bizim zaman aralığımız 2 0 ile 2 saniye zaman aralığında. Yani grafiğin bu tarafı. Nötr ile pozitif tarafı arasında. Demek ki bizim inceleyeceğimiz taraf buradaki hız azalan bir hız. Evet, hızımız azalıyor ve ivmemiz de yani hız azalıyorsa ivmemiz de azalacaktır. Bunlar çünkü bir vektördü aslında belirtmiştik. Ve ivmemiz negatif arkadaşlar. Yani sonuna bir eksi işareti koyacağız aslında bir nevi. Şimdi biliyorsunuz ki buradaki eğim bu tarafa doğru olduğundan ötürü buradaki hali alıyor. Şimdi bir de Desmos'a bakalım. Şöyle Google'dan açalım. İşte Desmos'ta zaten daha net bir şekilde belirtilmiş bir durumda ki aslında burada da çok şey yok ancak bizim fark ettiyseniz sıfırda, yani sıfırda hızımız 40. 2'de ise birazdan onu bulacağız. Buradaki fonksiyon değerler arasında gidip geliyoruz bakın. Burada bir görsel var. Bizim ilgileneceğimiz kısım şuradaki çizginin sağ tarafı. Şimdi hemen matematiğe geçelim. İşin matematiğine. Zaten 0 olduğunda biraz önce de söyledik. Delta V x'imizde 2'den 0 taraflarını çıkaracağız. Burası 0 olduğunda burası 40. Yani evet, yani 40 eksi 5'in 5 çarpı 0'ın karesi. Yani 40 dedik. Şöyle de yazayım. Yandan da aynı zamanda kitaptan da yaptıklarımı kontrol ediyorum. O yüzden biraz ses kaybı yaşanabilir. T eşittir 2'de ise, yani buradaki zamanda ise 2'nin karesi. Evet, 2'nin karesi 4. 4 çarpı 5 20. 40 eksi 20'den 20 elde edeceksiniz. Bölü 2. Bu şekilde belirtelim. Ki zaten buradan da çıktı aslında, eksi işareti koymamıza gerek kalmadı. Bu da azalan bir fonksiyondu zaten. Eksi 20 bölü 2'den direktman 2 geldi. Pardon 2 diyorum, kafayı yedim. Eksi 10 geldi.
Demek ki ivmemiz yani AX, x eksenindeki ivmemiz eksi olmuş. Şimdi buradaki eksinin değerini inceleyelim. Zaten biraz önce de söyledik, tekrar da söyleyeyim. Azalan olacaktır. Yani hızımız azaldıkça buradaki aralıkları inceliyoruz çünkü biz bu değerler arasında. Bizi ilgilendiren zaten buradaki VXT grafiğindeki Vx değerleri. Bunu da delta t zamanına oranlıyoruz. Direktman azaltıyor. Buradaki değerler direkt olarak azalmaya başlıyor. Evet, bu videomuzda bizim ortalama ivme için bir örnek çözdük. Bir sonraki videoda ise artık ortalama ivmeyi bırakıp normal bir ani ivmeye geçiş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.